Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üretimhanemizde genel bir durum videosu çekeceğiz. Damızlığa ayırdığımız kuşlarımıza bakacağız. Yeni damızlıklarımıza bakacağız. Ve bugün sizlere bugüne kadar en azından edinmiş olduğum bazı tecrübeleri aktarmak istiyorum. Bunlarla alakalı bir videomuz olacak bugünkü videomuz. Şimdi biliyorsunuz ben üretimimi evimde yapıyorum. Evimin salonunda. Tabii ev ortamında bu iş nasıl oluyor? Şimdi bunu soran birçok arkadaş var. Abi sıkıntı olmuyor mu? Koku olmuyor mu? Ses rahatsız etmiyor mu? Gibi sorular var. Evet, evde bakmanın e, artı yanları olduğu kadar muhakkak eksi yanları da var. Tabii bu eksi yanları bertaraf etmek sizlerin elinde arkadaşlar. Sonuçta e, sizler bu beslemiş olduğunuz e, hayvanlara ne kadar düzgün bakarsanız, ne kadar ilgilenirseniz e, sorunları, sıkıntıları da bir o kadar rahatlıkla atlatabiliyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki e, sorulan sorular arasında e, ses ve koku ile alakalı sıkıntı yaşayıp yaşamadım. Yani benim şu anda e, dediğim gibi kırk sekiz takıma e, yakın kuşum var burada. Ev ortamında benim evim e, teraslı arkadaşlar. dört artı bir diye. E, evimde yapmak istedim çünkü evimin bir odası zaten hiçbir şekilde kullanılmıyordu. O yüzden e, bunu dışarıya kurup e, dışarıda bana bir maliyet getirsin istemedim. E, boş olan odamı değerlendirmek istedim. O yüzden üretimhanemi buraya kurdum. E, ses olayı tabii ki bir ses var. Bulunduğunuz ortama girdiğiniz zaman bunu e, rahatlıkla e, hissedebiliyor. Sizi rahatsız edecek boyutlara geliyor bu ses. Fakat dışarıya yansıması, yani gördüğüm kadarıyla o kadar rahatsız edici bir durumu yok. Ee, şimdi burası benim dediğim gibi evimin içi, salon. Ben buradan dışarı çıkıp da kapıyı kapattığım zaman evimin içinde e, bu seslerden rahatsız olmuyorum.
Sonuçta tabii ki bir kuş sesi geliyor ama bu insanı rahatsız edecek boyutlarda değil. Ee, şimdi evimin içinde bana yansımayan bir ses komşularımıza ne kadar yansır? Yani yansıyacağını zannetmiyorum. İlla ki onlar da zaman zaman duyuyordur bu sesi. Fakat rahatsız edecek boyutta olacağını zannetmiyorum. Ee, zaten o boyutta olursa e, emin olun e, şikayet söz konusu olur zaten. Dediğim gibi ses olayı şimdilik. Tabii ilerleyen dönemlerde durum neyi gösterir? E, şu an için bilemiyorum. Mevcut sayımla e, ses anlamında şu anda beni rahatsız eden veyahut da bir başkasını rahatsız eden bir durum söz konusu değil. Kokuya gelince arkadaşlar, e, tabii ki bu hayvanların e, yapmış olduğu bir pislik var sonuçta. E, fakat e, siz bunu e, düzenli temizliğini yapmazsanız bu engel teşkil eder. Yani tavalarının temizliği, yuvalık temizlikleri, eğer bunları düzenli yapmazsanız, e, tutup haftada bir, üç beş günde bir yapayım gibi e, bir duruma girerseniz e, burada sıkıntı yaşarsınız. Çünkü bu hayvanlar pislediği zaman e, o pisliklerden kaynaklı çıkan bir asit e, var sonuçta. Bu e, hem koku yayacaktır, sizleri ortamı rahatsız ettiği kadar zaten hayvanlarımız için de sıkıntılı bir durum bu. Hayvanlarımız da bu kokuya, asite, onun ürettiği o amonyağa e, maruz kalacaktır. E, ve bu da hayvanlarınızın hastalanmasına sebep olacaktır. E, böyle bir durumda zaten e, düzenli bir verim alamazsınız e, üretim yapmış olduğunuz yerden. Şimdi e, evde yapmamın bana şöyle bir avantajı var. Dediğim gibi burası ev ortamı olduğu için e, ben uzun uzadıya temizlik konusunu uzatamıyorum. Yani bu tabii ki dışarıda olsa e, temizlik yapmayacağım anlamına gelmez. Ama şu var, dışarıda olduğunuz zaman e, sizler mevcut e, kokuya çok maruz kalmadığınız zaman e, bu sefer şu rehavete kapılacaksınız. E, bugün temizlemeyeyim, yarın temizleyeyim gibi e, bir durum olacak. Fakat ev ortamında olduğu zaman bunu hem siz rahatsız olmamak adına hem dışarıya rahatsızlık vermemesi adına bu temizliği yapmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Benim burada günlük tava temizliği, yuva temizliği yapılıyor. Yani en azından şöyle söyleyeyim, yuvalarda e, tabii ki yumurtada yatan kuşum var ise veyahut da altında yeni çıkmış e, yavrular var ise çok fazla müdahale e, edemiyorum ona. E, zaten e, yumurta varsa yuvalıkta çok bir problem yok. Yavrular çıkmaya başladıktan sonra e, koku oluşmaya başlıyor. Çünkü o yavrular yuvalığın içine e, pisliyorlar yeme bitene kadar.
Onlar da belli bir boyuta gelene kadar, yani on on beş günlük olana kadar dokunmuyorum. Ondan sonra e, yuvalık temizliklerine başlıyorum. Ya bu anlamda <clears throat> işte dediğim gibi e, ev ortamının bana avantajı e, var. O yüzden e, şimdilik evde yapmaya devam etmeyi düşünüyorum. Ha, ilerleyen dönemlerde sayıyı çoğaltmak isterim. Yere, yerime sığamam. Böyle bir durum olursa neden olmasın? Dışarıda bir dükkan kiralayıp üretimhanemi büyütebilirim. Ama şu anda evimin içinde yapmak benim işime geliyor. En azından e, ekstra bir zaman harcamıyorum. Yani dükkana, üretimhaneye gidip e, hayvanlara bakayım gibi bir derdim yok. Evimin içerisindeyim. Sabah kalktığımda e, işte yemlerini, sularını, mamalarını e, kontrol edip veriyorum. Temizliklerini yapıyorum. Peyderpey gün içerisinde girip çıkıyorum. E, genel durum nedir onlara bakıyorum. E, bana bu anlamda bir avantaj sağlıyor bu. Bir de şu var. E, dışarıda yaptığınız üretim ile evinizde yaptığınız üretim arasında e, benim açımdan şöyle bir artı e, durum söz konusu. Şikayet olduğu zaman, yani bu dışarıdaki insanları e, rahatsız ettiği için şikayet değil. <coughs> Yani mesela siz bu hayvanı evinizde bak beslersiniz. Fakat e, sizin bu işi yapmanızı istemeyen komşularınız olabilir. Bundan rahatsızlık duymasa bile sizden rahatsızlık duyan insanlar e, bunu işte rahatsızlık boyutuna ulaştı diye dile getirerek sizlerden şikayetçi olabilir. Şimdi böyle bir durumda e, ev ile dışarısı arasındaki farkı anlatmaya çalışıyorum. Dışarıda olsanız, bir dükkanda olmuş olsanız şikayet edilir, e, zabıta gelir, kapınıza dayanır, size uyarı verir, ihtar verir ve hatta e, bunu e, siz her ne kadar hobi olarak da yapıyorum deseniz içeride bir ticari döngünün olduğunu söyleyerek orayı boşaltmanızı isteyebilir. Ve hiç de bir şey yapamazsınız kolay kolay. Ama ev ortamının şöyle bir avantajı var. Ee, işte tabii gerçek anlamda rahatsızlık verici bir durum var ise e, arkadaşlar bunun önüne geçeceksiniz. Bunun başka çaresi yok. Yani dik başlılık yapıp da e, ben bu işi yapacağım, beni kimse ilgilendirmez diyemezsiniz. Toplu yaşadığınız bir ortamda. E, ama siz gerçekten samimi olarak yapmış olduğunuz e, üretimde, işte insanları rahatsız etmediğini düşünüyorsanız ve onların şikayeti olur da bunu da kasıtlı olduğunu düşünüyorsanız bununla bir mücadele e, edersiniz.
Böyle bir durumda ev ortamında yaptığınız üretimde dışarıdan bir şikayet gelirse e, muhakkak e, kapınıza zabıta gelebilir. Fakat burada zabıtanın size e, bir yaptırımı söz konusu değildir arkadaşlar. Şöyle yaptırımı söz konusu değil. Kapınıza gelir, şikayeti dile getirir. Bu onun görevidir. Alınan şikayeti değerlendirmek zorundadır. Fakat bunun ötesine geçemez. Şimdi bizim üretimini yaptığımız yer evimizin içi, özel hanemiz olduğu için içeriye girip bakma şansı yok. Kapıdan içeriye giremez. İçeride ne yaptığımızı göremez. Ee, rahatsızlık veren boyut var ise şayet e, bunu göremez. Ses, koku. Zaten kapının dışındayken o ses ve kokuyu duyabilecek durumdaysa emin olun şikayetler zaten e, asıllı şikayetlerdir ve bunun e, siz dikkate almamak gibi bir lüksünüz yok. Dikkate alacaksınız bunu. Ama biz işin diğer kısmındayız. Dediğim gibi zabıta gelip size müdahale edemez. Sadece uyarı verebilir. E, buna benzer kolluk kuvveti, polis vesaire mahkeme kararı olmadan sizin evinizin içindeki hayvanlara müdahale etme şansı yoktur. Ancak bir şikayet var ise, bu özel haneniz için söylüyorum bunu. Ee, şikayet eden taraf sizi mahkemeye verecek. Mahkeme konuyla alakalı bilirkişi atayacak ve o bilirkişi şikayetçinin evine bir cihaz koyarak, e, eğer ses ile alakalıysa bu, bir cihaz koyarak e, bunun tespitini yapmaya çalışacak ve gerçekten hasta olup olmadığı orada çıkacak ortaya. Kokuyla alakalı ise sorun eğer şikayet, bununla ilgili de gene bilirkişi gelecek, tespit yapacak. Yani arkadaşlar evin içinde yapmanın böyle bir avantajı var. Ama yine altını çiziyorum. Eğer e, rahatsızlık verecek boyuttaysa bunu evinizde yapmayın arkadaşlar. Yani benim burada dediğim gibi kırk sekiz takımım var. Ee, şu an için ben evimin içinde rahatsız olmuyorum. Yani bir abi, abi sen bu işi yapıyorsun da o yüzden rahatsız olmuyorsundur. Değil arkadaşlar. Yani benim şimdi sonuçta evime dışarıdan da insanlar geliyor. Ee, kapıdan girdiklerinde eğer bana şunu demiyorlarsa, kapıdan girdiler, burunlarını tutup bu ne koku, buraya girilmiyor, nasıl duruyorsunuz burada gibi bir tepkiyle karşılaşıyorsanız evet bir sorun vardır ortada. Veyahut da içeriye girdiler, koku yok ama e, farklı bir odada oturup sohbet ederken ya bu ne ses, e, sesten durulmuyor, siz burada nasıl duruyorsunuz gibi e, bir söylemler yok ise demek ki ortada sorun teşkil eden bir durum yoktur arkadaşlar. Yani dışarıda komşularınızın rahatsız olup olmadığını, olup olmayacağını anlayabilmeniz için önce kendi evinizin içine bakmanız lazım. Ben şu anda yaptığım üretimde kendi evimin içinde ne ben, ne ailem, ne de gelen misafirlerim böyle bir rahatsızlık hissetmiyorlar. Bu sebepten dolayı ben de e, şayet şikayet olursa şikayetçiye bunu söylüyorum. Ortada sorun teşkil eden bir durum yok. Ha şu var, eğer var olduğunu iddia eden birisi var ise de ben zaten tutar kolundan getiririm. E, problemin olduğunu iddia ettiği yerin kaynağına sokarım onu. Gözüyle görmesini sağlarım. E Allah'a şükür şu anda benim bulunduğum ortamda böyle bir sorun yok. O yüzden bir problem de yok benim açımdan. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle kameramızı alalım. Bir taraftan da takımlarımıza bakalım. Evet. Bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Kafeslerimizin tamamını doldurduk. Yumurtada ve yavruları çıkmaya başlamış olan bir numaralı kuşumuz. Evet, bunlar anne baba içeride herhalde. Yumurtaları var. üç numara yumurtaları var. Anne baba içeride. dört numara herhalde bizden rahatsız olmuşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, biz de onları rahatsız edelim biraz. Evet arkadaşlar, çok güzel renklerimiz var. Şu an için ee, çıkan yavrularımızı tamamını ayırdım. Yani e, çok fazla e, seçim yapma şansım yoktu şu dönemde. Çünkü kafeslerin tamamını doldurmak için herhangi bir yavru ayrımı yapmadan tamamını ayırdım ben. E tabi ilerleyen dönemlerde çıkan yavrularımız içerisinde artık hoşumuza giden renkler olur. E, vasıflı e, olduğuna in-, inandığımız, düşündüğümüz kuşlarımız olur. Bunları da kendimize ayırarak yeni çiftler oluşturacağız tabii ki. Ama şu anki mevcut yapmış olduğumuz takımlar içerisinde de çok güzel renklerimiz mevcut.
Evet, öyle. Hemen hemen tüm renklerden var sayılır. Yeni yapacağımız takımlar ne olur? Böyle değişik, çok farklı e, renklere sahip e, yavrularımız çıkarsa şayet onlar içerisinde değerlendirme yapıp o yavruları kendimize ayırırız tabii ki. Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.